Yeni kitap. Yeni kitap ama
İlk romanım Koçgiri'de geçiyor.
Akıyordu rüzgar.
Evet. Koçgiri.
Ben depremde bir ay kaldım Elbistan'da.
Bir günlük hem o müze şeyin Türklerin işi Metin Türklerin
Neresinde Malatya? Neresinde?
Vallahi.
Hadi ayağına
Şey, Figen de gelsin de sizlerle ben bir çektireyim. Figen gelsin.
Alevi Bektaşi öğretisinin boyutlarını tam anlamıyla öğrenemeyiz. Neden? O yöreye, o geleneğe bir boyut katmıştır. Boyut katamayan ozan olamaz. Bu kadar derindir. Ne kadar çok ozan varsa Alevi Bektaşi öğretisi o kadar derindir. Biz onlara sınır vermiyoruz. Konuyla da ilgili soru olan varsa konuyla ilgili sorsun. Bir başka dergahla ilgili, bir Alevilikle ilgili değil.
Mükemmel Arapça ve Farsça bilir. Burada iyi bir eğitim görmüştür. O da şunu ortaya koyuyor. Hacı Bektaş Veli Dergahı o dönemlerde hem dergahı yürütmekle beraber eğitim de veren, o dönemin işte dedelerini vesaire yetiştiren, onlara dini bilgiler e, öğretmeye çalışan bir eğitim merkezi konumuna geldiğinde söylemek mümkündür diyoruz. Şimdi <clears throat> Ali Bakigül babasının Hakk'a yürümesinden sonra deyişleri, nefesleri toplar. Bunu başka bir köyden birisi gelir, e, Pirzade Halil Efendi denilen Kalecik, Mecitözü'nün Kalecik köyünden Pirzade Halil Efendi gelir, ben bu kitapları bastıracağım, bastırmak istiyorum, bana verir misin? Şiirlerin hepsini götürüyor. Daha sonra geri istenince bir kısmı zayi, zayi edilmiş, yani yırtılmış, atılmış. Ve şunu söylemek mümkündür. Sıtkı Baba'nın bütün şiirleri ve deyiş ve duazı imamları günümüze gelmiş değil. Bu toplanabilenler. Ali Bakigül diyor ki ben bunları derlemeye çalıştım. Derlemeye çalıştım. Ancak Doğu Anadolu bölgesinde, Sivas Sarkışla'da ve Kürdistan bölgesinde babama ait, babamın söylediği ve yazdığı deyişler, şiirler okunuyor. Gidip onları toplamam gerekiyor ama maddi olanaklarım olmadığı için gidemedim diyor. Sıtkı Baba Daha sonra Feyzullah Efendi Hakk'a yürüdükten sonra Cemalettin Efendi postnişin oluyor ve diyor ki seni evlendirme zamanı geldi, seni evlendireceğiz. Alacak kazasına bağlı İmat Köyü'nde Mehmet Dede'nin evladından Ali Ağa'nın kerimesiyle evlendirir dergah. Yani Sıtkı Baba Hacı Bektaş Veli dergahında eğitim görmüş, orada yaşamış, o felsefeyle büyüdüğü için, yetiştiği için yazmış olduğu deyişler, duaz imamlarda Alevilik, Aleviliğin bütün ayrıntılarını görmek mümkündür. Daha sonra Merzifon'un Harız Köyü'ne yerleşirler ve Harız Köyü'nde köylülerin kendi bağışlamış olduğu bir ev ile geçimini sağlamaya çalışıyor. Bu bilgilerin büyük bir bölümü, kısaca geçmek zorundayım. Büyük bir bölümü birinci elden kaynak dediğimiz yaşanmış, olayı yaşamış, görmüş insanların anlattığı bilgilere dayandığı için gerçekçi, <clears throat> gerçek bilgilerdir diyebiliriz. Sıtkı Baba konusunda ilk çalışan Hayrettin İvgin, Profesör Hayrettin İvgin. Hayrettin İvgin Hoca ile Sungurlu Lisesi'nde beraber, ki kendisi edebiyat öğretmenidir, beraber beş altı ay çalışmıştık. Bu araştırmaya başlayınca bana çok sayıda kaynakta gönderdim. Sıtkı Baba konusunda ilk çalışmayı yapan kişidir. Sıtkı Baba, Yunus'un ve Alevi Bektaşi edebiyatının bütün izlerini görmek onun eserlerinde mümkündür diyor hoca. Meydan, talip, muhip, derviş, cem, ayın cem, mürşit, meşrep, hakikat, tarikat, marifet gibi kavramları bütün Sıtkı Baba'nın deyişlerinde, duaz imamlarında görmek mümkündür. Yani Sıtkı Baba'nın yazdıkları bir ölçüde Alevi Bektaşi inancının buyruğu niteliğinde, bir kısmı ama niteliğindedir söylemek mümkündür diyoruz. Ehl-i Beyt'e sevgisi var. İmam Ali hakkında övgüsü var. Hacı Bektaş'a zaten bağlı. Be-, e, Sıtkı Baba'nın şiirlerinde görülenler hoşgörü, sevgi, beraberlik, kardeşlik ögelerini hep ön planda tuttuğunu ifade ediyor Hayrettin Hocam. Sıtkı Baba Alevilik, Bektaşilik inanç kuru, kurallarını ve uygulamalarını çok iyi bildiği için deyişlerinde, duaz imamlarında bunu rahat bir şekilde açıklıyor. Enel Hak felsefesine inanan bir aşıktır. Şiirlerinin çoğu ayet ve dualara yer vererek onları yorumlayarak yazmaya çalışmıştır. Tasavvuf bilgisinin ileri düzeyde olduğunu söylemek mümkündür. Biraz çabuk çabuk gitmek zorundayım zamanın azlığı nedeniyle. Zamanın koşullarının etkisiyle o zaman Alevi Bektaşiler üzerinde yapılan baskılar bin sekiz yüz yirmi altı Vakka-i Hayriye dediğimiz ikinci Mahmud'un katliamı, Alevi Bektaşi katliamından etkilendiğini görmekteyiz. Şiirlerinde bunları rahat bir şekilde görmek mümkündür. Yani bazı konularda direkt ve açık
Vakayı Hayriye'yi pardon, Vakayı Şeriye diye okumanız lazım.
Bazı konularda direkt ve açık bir eleştiri getiremiyor. Zamanın baskısı nedeniyle olduğu kanısındayım ki doğrudur sanırım.
Öyle şaşırtıcı insanlardır ki iyi okuduğunuz zaman, bütün eserlerini okuduğunuz zaman.